Ne falan bunu mu giyeceksin? Bu ayakkabı bununla oldu mu?
Kızım asıl mevzuya bak. Eve geldi. Dolabımı açtı. Bunlar ne böyle dedi. Tek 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 ayırdı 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 ayırdı. Hepsini gözümün önünde çöpe attı ya. Hayır ben senden böyle bir şey istedim mi? Niye böyle bir şey yapıyorsun ya?
Sürekli bir gardırobu yapma hevesi hepimizin.
Çok yani bak gerçekten çok seviyorum. Ama yani artık şurama kadar geldi. Benim dolabıma girme yani. Girme dolabıma.
Herkese iyi günler arkadaşlar. Yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu ve Barış Arduç'tan yepyeni kareleri sizler için düzenleyip hazırladık. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Elçin Sangu ve Barış Arduç Kiralık Aşk dizisinde birlikte rol almıştı. Barış Arduç yeni bir dizide rol almaktadır. Elçin Sangu ise yeni dizisi Çöp Adam dizisinde Engin Altan Düzyatan ile birlikte rol alıyor. Evet arkadaşlar, biz de Elçin Sangu ve Barış Arduç'tan yepyeni kareler için sizler için düzenleyip video haline getirdik. Buyurup izleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.